Günaydın, hayırlı pazarlar hepinize. Biz de saat 9. Bugün voleybol maçım var. Oraya gidiyorum. Size de bir iki cümle söylemek istedim. <clears throat> Hayatınızda yaptıklarınızdan pişman olmayın. Gerektiği zaman tövbe ederiz, Allah'a sığınırız. Ama yapmadıklarımız için çok üzülürüz. <clears throat> Gerçekleştiremediğimiz hayaller, potansiyelimizi niye gerçekleştiremediğimiz için. Kendimiz için bu hayatı yaşamayı, başkasının hedefleri için değil de kendi hedeflerimiz için bir şeyler yapmayı, kendinize vakit ayırın. Özellikle kadınlar, kendilerine, eşlerine ve çocuklarına adayanlar, kendilerini hiç görmeyenler. Her gün mutlaka kendinize vakit ayırın, sevdiğiniz şeyleri yapın. Haftada bir mutlaka birkaç saat kendinize ayırın. Evet, hayat tek bir çizgi şeklinde hep yüksekten ya da hep alçaktan gitmiyor. Üzüntülerimiz de oluyor, öfkelerimiz de oluyor, korkularımız da oluyor. Başardığımız günler, yükseldiğimiz günler de oluyor. Ama hepsi geçici. Bu dünya bize bir şeyler öğretmek için bulunduğumuz bir yer. Çok takılmayın. Allah'ın bize hediye ettiği bu hayatı, vermiş olduğu zamanı güzel kullanmaya dikkat edin. Şifa olsun hepinize. Taraftarlığa bekliyorum.